Tekrar Ekavart'ta olmaktan dolayı çok mutluyum. Bir bu sergimizi daha öncesinden planlamıştık. Ancak bütün milletimizi üzen bu deprem neticesi sergimizi erteledik doğal olarak. Ee, tekrar burada bu vesileyle bütün milletimize geçmiş olsun diyorum. Bu travmaları unutmanın bir yolu da sanat. Sanat bu acıları e, unutmamıza yardımcı olacak. Bizim yaralanmış ruhumuzu bir nebze de olsa düzelteceğine inanıyorum. E, bu vesileyle depreme e, destek olan bütün sanatçı arkadaşlarımı kutluyorum. Bu bizler için, hepimiz için bir görevdi. Bunu pek çok platformda realize ettik. Hepimiz elimizden geleni maddi, manevi ve eserlerimizle katkılarımızı sunuyoruz. Ben de Ekavart'ta bu sergide, Ekavart biliyorsunuz EKAV Vakfı'nın bir galerisi. Burada elde edilen gelirler tamamen bursiyerlere gidiyor ve bu sefer benim sergimde Ekavart buradan elde edeceği gelirleri deprem bölgesindeki bursiyerlerine dağıtacak. Bu da benim için ayrı bir gurur. Ekavart'ın çok büyük artıları var bu galerinin. Ama en büyük artısı bence bu vakıf olup bursiyerlere destek çıkması. Diğer taraftan başta Sayın İnci Aksoy ve Ekavart ekibi olmak üzere çok teşekkür ediyorum kendilerine. Ee, sevgili küratörümüz Sayın Marcus Graf Onun katkılarını burada anmadan edemeyeceğim. Hakikaten e, yerleştirme olsun, e, sergim hakkındaki yazısı olsun, fikirleri olsun büyük bir destek oldu bu sergiye. Yine bu sergide yanımda, her zaman benim yanımda olan, yardımcı olan sağ olsun ailem, kardeşim, e, oğlum Eyüp Ataş'a çok teşekkürler ediyorum. E, sanatımın bu evresinde yine e, Nezih'in, benim eserlerimin her zamanki bir yapısı var. Ben hiçbir zaman imza ressamı olmadım. İzimlere inanmadım. Bir kalıbın arkasından gitmedim. Biraz hür, ruhumun sesine uyan e, çalışmalar yapıyorum. İşte bu, e, bunu Marcus Graf çok güzel özetledi ve serginin adını Soyutun Sözlüğü olarak koydu ki bence çok doğru bir isim. Burada gelen izleyiciler, dostlarımız, sanatseverler de bunu görecekler. Değişik e, yorumlarda, ifadelerde özgürce sanatımı ortaya koydum. Hepimiz için hayırlı olsun, ülkemiz için hayırlı olsun. Ekavart'a tekrar teşekkür ediyorum. Özellikle bütün geliri deprem bölgesindeki bursiyerlerine vereceği için.
Nezih Çavuşoğlu'nun e, Soyut Sözlüğü adlı sergisinde e, bir nevi hem sanatçının kişisel, yani sanatsal ya da sanat yolculuğunu görebilirsiniz. Farklı bölümlerden, farklı ekollara yakın bölümleri bunlar. Bir tarafta işte belki e, soyut dışa vurumculuk ama bir tarafta da minimal soyut sanatı. E, bir tarafta belki kaligrafi, hat gibi elemanları keşfedebilirsiniz. Bir tarafta işte az renk ve formdan oluşan eserleri yanında çok katmanlı e, tabloları görebilirsiniz. Ve belki uzaktan baktığında aslında bir solo sergisinden ziyade bir karma sergisine benziyor. Şimdi eskiden belki bu olumsuz bir şey olabilirdi. Ya bu sanatçının bir tarzı yok mu? Bu sanatçının bir üslubu yok mu? Fakat hem çağdaş sanatının tanımına göre hem de aslında Nezih Çavuşoğlu'nun kendi istediğine göre aslında Tam bunu istiyor. Hatta onunla daha önce bir mülakat, bir röportaj yaparken şey dedi. Yani hayat, İstanbul, kişisel hayatım, profesyonel hayatım o kadar katmanlı bir yapı ki ve keşfedecek o kadar çok şey var ki, etkilenecek ve etkileyecek o kadar şey var ki. Bu yüzden bir sanatçı ya da ben en azından demişti, ben hiçbir zaman sadece bir e, ekol, bir akım, bir üslubuna sahip olmak istemedim. Ve aslında şu anda bu yüzden bu söz, yani bu serginin başlığı koyduk. Yani soyutun sözlüğü. Çünkü soyut sanatın farklı sözleri görebilirsiniz bu arada. Dediğim gibi minimaldan dışa vurumcu, işte katmanlıdan yalın kelimeler gibi. Ve bir tarafta Nezih Çavuşoğlu'nun tabii ki yani yirmi, son yirmi senedeki eserlerinin ve o külliyatının bir nevi bir özet olarak görebiliriz. Evet, bir tarafta güncel üretim söz konusu. Nezih Çavuşoğlu sürekli kendisi yenileyen bir sanatçı ama bunu yaparken hiçbir zaman hem kendi köklerini, hem de kültürel köklerini, hem de kişisel köklerini ihmal etmeyen bir sanatçı. Bence bu çok değerli. Aynı zamanda en son olarak bence Nezih Çavuşoğlu'nun sergi sayesinde çağdaş resim sanatının ne kadar güçlü, etkileyici, katmanlı ve zengin olduğunu e, görebiliriz. Ve bence onun eserleri sayesinde aslında özellikle karanlık zamanlarda, zor zamanlarda, kriz dönemlerinde aslında yani resim sanatı özellikle ve belki soyut sanatının özellikle insanlar üzerinde fiziksel, zihinsel ve psikolojik aslında iyileştirici, hatta olumlu etkileri yarattığını çok net bir şekilde görebiliriz. Bu yüzden bu resimleri aslında sadece Nezih'in resimleri değil, bunlar aslında hepsi, hepimizin resimlerinin ve hepimiz için aslında iyi gelen resimleri diye düşünüyorum.